Bitcoin yani dijital para konusunda yine soru var. E, bu konu hakkında bilginiz var mı? Buraya para yatırıp kazanç sağlamak caiz mi diye bir soru var hocam.
Evet. Bitcoin hakikaten gündemimizi epeyle meşgul eden bir konu ki bununla alakalı birçok araştırmalar yaptık.
Evet.
Birçok kişiyle de görüştük. Ee, kısaca böyle bir tarihçesine bakmamız gerekirse e, iki bin sekiz yılında yaygınlık kazanmış bir kripto para. Ama bunun daha öncesinde doksan dokuzlu iki binli yıllarda e, bu e, sanal alemde hacker diye tabir edilen kişilerin e, kendi aralarında kullandıkları e, kripto paralar varmış. Ki bunu görüştüğümüz bazı kişiler de kendisi ifade ediyor.
Evet.
Ama bu lokal, yani on kişi, yirmi kişi, yüz kişi veya bin kişi arasında kendilerince paranın izi takip edilemesin diye.
Evet.
Çünkü illegal işlerde kullanılıyor bu. E, kendilerince bir takım rakamlardan oluşan dijital para, e, kripto para. Bu şekilde bir yaygınlık. E, ta bu dediğimiz gibi yani e, doksan dokuzlu iki binli yıllara kadar dayanıyor.
Evet.
E, ve bu sistem kendi aralarında devam ediyor. Ta ki ne zamana kadar? E, iki bin sekiz yılında bunun kurucusu da bir çocuk, Amerikalı veya Kanadalı olabilir, tam onu hatırlamıyorum. E, bu özgürlükçü olan, hatta hiçbir dinle bağlantısı olmayan, her şeyin serbest olmasının gerektiğine inanan e, bir çocuk bir site oluşturuyor. Kara internet, yani internetin arka planındaki o işlemlerin yapılacağı bir site ve yaygınlık kazanıyor. Burada işte uyuşturucu ticareti yapılıyor veya silah ticareti yapılıyor. Bu şekilde olabiliyordu. Ancak bunun bankaların post makinesi kullanılıyor. Yani de satıyor ama ödemeleri normal işte W şeklinde olan internet sitelerinden e, yine meçhul olan kişilerin hesabına aktarılarak böyle bir kazanç temin ediyordu. E, bazı olaylardan dolayı bu kimse içeri alınıyor, yakalanıyor. E, hatta şu anda da bildiğim kadarıyla içeride. F B I tarafından alınmış bir kişi. E, daha sonradan da e, bankalar post makinelerini iptal ediyor. Ama bir e, dünyada bir uyuşturucu e, müptelası insanlar var. Bunlar da bu paraya, yani bu şeye ulaşmak istiyorlar. Bu sefer Bitcoin devreye giriyor. Yani var olup ama çok fazla yaygınlığı olmadığı halde o dönemdeki uyuşturucu dünyanın birçok yerinde vardır. E, bu vesileyle ödeme aracı olarak kullanılmaya başlıyor. Ve e, o tarihte, yani iki bin yedi ve iki bin sekizli yıllarda e, bir nevi kamuoyu artık bunu tanımaya başlıyor. Dünyada. Ondan önce dediğimiz gibi hackerların kendi arasında e, kullandıkları bir para birimi, kripto para. Ama o tarihten sonra normal kullanıcılara da dönüyor ve günümüzde de daha fazla yayılmaya devam ediyor. Ama genel olarak baktığımızda bunun hep kullanıldığı alan e, kirli internette.
E, gayrimeşru işlemlerde bunun sebebi de dediğimiz gibi e, izi takip edilemesin, e, iz sürülemesin, kime ne geçtiğine dair e, bilgi edinemesin. E, bu şekilde gayrimeşru işlemlerin yapılabilmesi. Ki burada da öyle bir sistem oluşturulmuş ki işte deniyor ki Bitcoin için aslında yüzlerce coin var. Bitcoin bunların en meşhuru. E, bu da işte yirmi bir milyon adet olacak. yirmi bir milyon adede geldiği zaman sistem kendi kendini kitleyecek. Ve onun üzerine daha bir artış olmayacak. Ama Bitcoin'deki sistemde ise bildiğimiz klasik bir para gibi değil. Yani bir lira daha bölünmüyor. Ama Bitcoin'in bir Bitcoin'i milyarlara dahi bölebiliyorsunuz. Çünkü fiziki olmayan. Yani herkes parası nispetince ona bir hisse sahip olabiliyor. Ve bu şekilde bir harcama oluyor. E, bu madenciler dedikleri e, bir ifade kullanıyorlardı, onu şu anda aklıma gelmedi. Eskiden bunu bilgisayarlarıyla üretiyorlar. Yani daha doğrusu program e, belli şifreler var. Onu çözdüğü zaman günlük olarak Bitcoin kazanıyor idi. Bunu daha önceki dönemlerde, yani çok fazla yaygınlık kazanmadan önce e, normal bir e, dizüstü bilgisayarla yapılabiliyordu. Ama artık sistem çok yayıldı. E, fiyatları çok a, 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 arttı. Dolayısıyla artık e, havuzlar oluşturuldu. Ve havuzlarda e, yani bir bilgisayarın yapabileceği bir kabiliyet artık yok. E, çok kuvvetli olması gerekir. Bu da bir bilgisayarla değil, belki milyonlarca bilgisayarın e, bir araya gelerek havuza, e, sisteme giriyor ve bunların üretiyor. E, hatta bu konuda işte e, dünya piyasasında Çin'in lider olduğu söyleniyor. Yani havuz sisteminde e, bu yani madencilikte en fazla Çin. E, Türkiye'de var ama Türkiye çok ciddi anlamda daha zayıf. E, dolayısıyla bu şekilde bir uygulama. E, ve dediğimiz gibi hep kirli işlerde kullanılan, e, takip edilemesin diye ki bildiğimiz kadarıyla devlet de zaten resmi olarak bu para birimini tanımıyor. O yüzden e, biz İsmail Ağa Fetva Kurulu olarak bize bu sorular geldiği zaman biz nasıl cevap verelim? Tabii önce bu konuyu araştırdık. E, belli kişilerle görüşmeler yaptık. E, Miner dedikleri işte bu e, kazıcılarla özellikle bazı görüşmelerimiz oldu. Sağ olsun onların bize verdikleri bilgi doğrultusunda belli bir malumat edindik. E, o zaman dedik ki buna biz fetva vermeyelim. E, ki hatta yakın tarihte Diyanet'in de böyle bir açıklaması oldu. E, gerçi devlet kurumu tarafından kabul edilmemesi, yani devletin bir para birimi olarak kabul etmemesinden dolayı tabii o da var. Diğer bir tarafta e, kirli işlerde kullanılan bir para birimi e, ve buna yapılacak olan yatırımda o tarafa bir destek söz konusu olacağı için e, şu andaki mevcut haliyle E, biz buna e, caiz olmadığını söylüyoruz. Buna yapıl yani bunun üzerine bir yatırım yapılmasının doğru olmadığını, Müslümanın bundan uzak kalmasının gerekliliğinden bahsediyoruz. Ama tabii çok ciddi anlamda zikzaklar oluyor. Yani bunu takip edenler görür. E, yani bir ay önceki fiyatları ile şu andaki fiyatlar arasında ciddi anlamda fark oluyor. Bu da tamamıyla buna e, rağbetle alakalı. Yani ne kadar rağbet edilirse o derece artışlar söz konusu oluyor. Ama en azından günümüz sisteminde şu anlık için bir yatırım aracı olarak görmenin doğru olmadığını ifade etmekteyiz.